Hatay'da deprem sonrası çökme yaşanan İskenderun sahilinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yeni bir proje hayata geçirilecek. Proje ile yürüyüş alanları, peyzaj ve etkinlik alanları gibi sosyal donatılar yapılarak bu alan yenilenecek.
İskenderun ilçemizde depremden önce de sahil bandında e, özellikle kış aylarında ve yağışlı havalarda denizin yükselmesiyle beraber mağduriyet oluşmaktaydı. Depremden sonra da zeminin kırk ve seksen santim arasında çökmesiyle bu mağduriyet daha fazla oluşmakta. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımızın daha konforlu bir alanın oluşmasına yönelik öngörüsüyle çalışmalara başlanıldı. Normal mevcut durumundan daha yeşil bir alan oluşturularak denizle sahili konforlu bir şekilde bütünleşmesini sağlayacak bir yapı bütünlüğü oluşturulmasının çalışması yapılmakta.
İskenderun sahil düzenleme ve yenileme projemizi hep birlikte büyük bir coşkuyla burada başlatıyoruz. İskenderun sahilimiz, vatanımızın Akdeniz kıyısında bulunan en büyük ikinci limana ev sahipliği yapmaktadır. Bildiğiniz gibi İskenderun sahilimiz altı Şubat depremi sebebiyle seksen santim çökmüştü. İskenderun sahilini eskisinden çok daha güzel hale getirmek için çalışmalarımızı başlattık. Ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız hemen denizin dibinde bulunan tahkimatı ve güçlendirmesini tamamladı. Güçlendirme çalışmasının hemen ardından da bu kez bayrağı biz devraldık ve yaklaşık üç yüz dört bin metrekarelik alanda Türkiye'nin sahillerinde yapılan en büyük düzenleme projesi olabilecek kentsel tasarım projemizi vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda hazırladık, tamamladık ve hemen ihalemizi yaptık ve bugün de inşallah hep birlikte ilk adımı atıyoruz. İnşallah projemizin açılışını da Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılında, yıl dönümünde, Cumhuriyet Bayramı'nda önümüzdeki yıl burada çok daha büyük bir coşkuyla yapacağımızı da buradan tüm Hatay'a, İskenderun'a müjde vermek istiyorum.